Evet. Ee, Adem abi, kurulumun yaptık, suyu çıkardık. Nasıl, suyumuzdan memnun mu?
Sağ ol, memnunuz. Bol suyumuz var.
<laughs> Evet, iki beygir e, sulama sistemini e, Kolak, Yukarı Kolak değil mi? Yukarı Kolak köyünde kurmuş olduk. Bundan dört yıl önce kurmuş olduğumuz Hasan abi. Beraber oturuyoruz. Nasılsın Hasan abi?
Allah'a çok şükür Himmet Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür biz deyiz. Ne yapıyorsun?
Vallahi bu köyün parasını hep sen alacaksın herhalde. Böyle giderse <laughs> ne olacak bilmem.
<laughs> Ee, biz dolusu senin de faydası olur ya.
Vallahi o dalımızı ayır da ne yaparsan yap. <laughs>
<laughs> Ee, evet, şöyle kurduğumuz sisteme doğru gidelim. Burada aşağı yukarı bir altı bin e, metrekare, yani altı dekar yer sulayacağız. iki beygirlik sulama sistemi yaptık. iki yüz yetmiş beş watt on tane panel kullandık. Şimdiye kadar sulamasını tankerle mankerle sulamaya çalışmış. Ee, ama tabi taşıma suyu değirmen dönmüyor. Evet, suyumuz bu. Aşağı yukarı sekiz on ton saatlik suyumuz var. Suyumuz da çok güzel. Sabah dokuz gibi geldik. Saat bir gibi işimizi bitirdik. Evet. Sürücümüz kırk dokuz elli hertz. Yine hareketli bir sistem yaptık. Güneş batıncaya kadar sulamaya devam. Efsane bileşim farkıyla hareketli sistem sadece bizde. Diğer güneş panelleri gibi saat dokuz dokuz buçukta değil. Güneş doğduktan yarım saat sonra kırk kırk iki hertz'de su almaya başlıyoruz. Saat sekizde elli hertz ulaşıyoruz. sekizden sekize sulama yapıyoruz. Yani günlük on iki saat e, sulama yapıcı, yapıyoruz. Müşterimize, Adem abimize hayırlı olsun diyoruz. diyoruz. Bir dahaki başka bir projede buluşmak dileğiyle efsane bileşim olarak hoşça kalın diyoruz.